Vay canına! Her sabah 8,5 milyon kişi New York'ta uyanıyor. Fakat Büyük Elma denen bu şehir yalnızca insanlara ait değil. Burası karıncaların şehri. 17 milyar karınca var. Evlerde yaşıyor, çimenlerde saklanıyor, asfaltın altında gezip ağaçlara tırmanıyorlar. Her New Yorklu için karıncalarla dolu bir spor ayakkabı kutusu var. Şehir karıncaları ormandaki kuzenlerinden daha şanslı. Yiyecek aramalarına gerek yok. Milyonlarca insan ardında sosisli sandviç kırıntıları, pizza dilimleri ve kahve damlaları bırakıyor. Böceklere düşen iş yerleriyle dolu bir binada öğle arasının gelmesini beklemek oluyor. Sonra parktaki bankların ya da kafe masalarının etrafında bir araya geliyorlar. Buralarda onları bir sürü yiyecek bekliyor. 1 milyarın üstünde. İşte bu Manhattan'ın caddelerinde ve parklarında koşuşan karıncaların sayısı. Bilim insanları bu böcek okyanusunun içinde minik kahverengi kırmızı yaratıkları belirlemeyi başardı. Bu böcekler bilim dünyasının bildiği 13.000 karınca türünden hiçbirine uymuyor. Bu tür benzersiz ve sadece Manhattan'da yaşıyor. Krallıkları 63. ve 76. caddeler arasında. Bilim insanları Manhattan karıncalarının ne kadar zamandır izole halde değişim geçirdiğini bilmiyor. ABD'ye gemilerle Avrupa'dan geldiler ve şehrin geri kalan altyapısıyla bağlantıları kesildi. Peki neden yeteri kadar yiyecek olan başka bir yere gitmediler? Manhattan karıncaları fast food yemeği, özellikle de mısır pekmezini seviyor. Bu tarz bir beslenme biçimi nedeniyle bu böceklerin vücudunda yüksek bir karbon içeriği var. Gerçi bu karıncalar için bir sorun değil. Karbon, beton ormanının kuru sıcak havasına uyum sağlamalarına yardım ediyor. New York'un %20'si parklardan ve yeşil alanlardan oluşuyor. Böyle yerlerde beyaz başlıklı fareler yaşıyor. Bilim insanları New York'ta yaşayan farelerin evrim geçirdiğini buldu. Bu fareler köylerdeki akrabalarından farklı. Bu değişiklikler genetik. Nedeni insan gıda atıklarıyla beslenen beyaz başlıklı kemirgenlerin beslenme düzeni. Mesela New York farelerinin fast food içindeki yağ asitlerini işlemek için büyümüş karaciğerlere ihtiyacı var. New York'taki Central Park, Monaco Prensliği'nin boyutunun hemen hemen iki katı. Eşi benzeri olmayan bir kırk ayağı sadece bu yeşil alanda rastlanıyor. Hoffman cüce kırk ayağı denen bu hayvanın boyu 1 santimetreyi geçmiyor. Kuru bitki yığınlarında yaşıyor ve 41 çift ayağının üzerinde koşuyor. Bu kabuklu hayvanın boyu 8 milimetreden biraz uzun. Ona Socorro balık kenesi deniyor. Gezegende en ender rastlanan hayvanlardan bir tanesi. Bu yaratığa sadece New Mexico Socorro yakınlarındaki küçük bir termal kaynakta rastlanabiliyor. Bu balık kenesi 32 derece sıcaklıkta ve yosunlarla kaplı suda yaşayabiliyor. Bunlar bu yaratık için ideal koşullar.
Moville mağarasına girmek için iple 20 metre yani 4 katlı bir bina yüksekliği kadar inmeniz gerekiyor. Ondan sonra dar geçitlerde sürünmeli ve soğuk su akan bir kanalda yüzmelisiniz. Bu mağaraya güneş ışığı girmiyor. Havası amonyak ve hidrojen sülfit buharıyla zehirli. Bu olağanüstü yer 5,5 milyon yıldır dış dünyadan soyutlanmış halde. Bu zehirli ortamda benzersiz bir ekosistem oluşmuş. Orada yaşayan tüm hayvanlardan 33 kırk ayak, akrep, örümcek ve sülük türü dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmuyor. Bu yaratıklar çoğunlukla kör ve renksiz. Tam bir karanlık içinde yaşıyorsanız gözlere ve dış görünüşe ihtiyaç duymazsınız ki. Moville'in en havalısı zehirli sarı çıyan. Bilim insanları bu hayvana mağaranın kralı takma adını takmışlar. Boyu 5 santimetreyi geçmiyor ama bu dünyada o bir dev sayılır. Kör semender Moville'deki tuhaf hayvanlarının yanında kendini yalnız hissetmezdi. Fakat bu küçük canavarların arasında bir okyanus ve binlerce kilometre var. Bu güzellikler sadece Teksas'ta yaşanıyor. Moville mağarası ise Romanya'da. Yuvaları San Marcos bölgesindeki bir yeraltı su kütlesi. Bu semenderlerin boyu 13 santimetreyi buluyor. Adı bu hayvanın kör olduğunu ortaya koyuyor. Elbette gözleri var ama hemen hemen hiç işe yaramıyor. Bu semenderin becerikli bir salyangoz ve karides avcısı olmasına engel değil. Hareket ederken yarattıkları su altı dalgalarını hissederek diğer hayvanları algılıyor. İskoç yaban kedisi İskoçya'nın kuzeyinde yaşıyor. Bu hayvan kanepede uyuyan bizim sevdiğimiz evcil kedilerden farklı. Evcil kedilerin aksine müthiş bir avcı. Bu yaratık ortalama bir kediden %25 daha büyük. Kaslı ve uzun bacaklı. Yaban kedisinin kuyruğu küt ve kabarık, siyah çizgileri ve siyah bir ucu var. Quokka dünyanın en mutlu hayvanı olarak biliniyor. Şunun gülümsemesine bir bakın. Bu tüylü hayvan her an bir fotoğraf çekimine hazırmış gibi duruyor. Quokka sadece Avustralya'da yaşıyor. Rottnest adasında ve başka birkaç yerde daha 10.000 kadar hayvan yaşıyor. Bu yaratığın şirin gülümsemesi evrimin kazandırdığı bir özellik. Açık bir ağız nefes almasını ve vücut ısısını ayarlamasını sağlıyor. Bu arada bir kuakkayı beslemeye çalışırsanız 200 dolardan fazla ceza ödemeniz gerekir. Bu yavru serçe parmağınızda bile rahatça duruyor. Sadece Madagaskar adasında yaşıyor. Bilim insanları yalnızca biri erkek biri dişi iki küçük sürüngen buldu. Araştırmacılar bu nano bukalemuna Brookesia nana adını verdi. Neden bir ay çekirdeği boyundan daha fazla büyümediği ise esrarını koruyor.
Listede sıradaki hayvan sadece Madagaskar'da yaşıyor. Yerlileri bu yaratığa aye aye diyor. Bu sıra dışı lemur hayatının çoğunu ağaçlarda geçiriyor ve geceleri yaşıyor. Belki de o kadar yorgun görünmesinin nedeni budur. Aye aye bir lemur olsa da dişleri kemirgenlerinkine benziyor. Pençeleri tembel hayvanın pençelerini andırıyor ve vücudu da tıpkı bir maymun gibi. Bu hayvanın parmakları ve ayak parmakları bilhassa korkutucu. Uzun ve ince parmakları, sivri tırnakları var. Bu kendine has uzun bir boyu olan bir zürafa. Bir zebra yakınlarında otluyor. Vücudundaki beyaz ve siyah çizgileri hayvanın gündüz güneş ışığını yansıtmasını sağlıyor ve geceleri onu sıcak tutuyor. Peki bu hayvanları birleştirirsek ortaya ne çıkar? Buna hiç gerek yok. Doğa zaten yapmış. Okapi kısa boyunlu, at vücutlu ve bacaklarında zebra çizgileri olan bir zürafaya benziyor. Okapi'nin uzun bir dili var. Erkeklerin başlarında küçük zürafa boynuzları bulunuyor. Bu olağanüstü hayvanlara ancak ve ancak Afrika'nın yağmur ormanlarında rastlayabiliyorsunuz. Oradan sonra şöyle bir Afrika'yı dolaşayım diyorsanız Etiyopya'nın dağlık bölgesine uğramalısınız. Gelada maymunlarını orada görebilirsiniz. Hayır, adını İtalyanca dondurmadan almıyor. Dondurmaya gelato deniyor. İkisini birbirine karıştırmayın. Erkekleri 70'li yılların rock yıldızlarına benziyor. Parlak ve havalı tüyleri var. Fakat bu hayvanlarla dalaşmamalısınız. Öyle pek arkadaş canlısı sayılmazlar. Galedalar zamanın çoğunu yerde geçirir. Beslenmelerinin temel kısmını gün içinde topladıkları çimen oluşturur. Bilim insanları Galeda'nın kadim bir yaratık sürüsünden geriye kalan bir hayvan olduğunu düşünüyor. Milyonlarca yıl önce Güney Afrika'dan Hindistan'a kadar geniş arazilerde yaşadılar. Hemen yanı başımızda özgürlük heykeli boyutunda insanların yaşadığını düşünün. Bilim kurgu gibi geliyor, öyle değil mi? Fakat hayvanlar aleminde bu bir gerçek. Dünyanın en küçük tosbağa türü olan benekli kaplumbağaların boyu 10 santimetreden daha fazla büyümüyor. Ancak Galapagos adalarında dev bir kaplumbağa var ki boyu 1,5 metreyi buluyor. Ağırlığı da bir spor motosiklet kadar. En büyükleri 450 kilogram gibi muazzam bir ağırlıkta. Dev Galapagos kaplumbağası 100 yıl yaşıyor ve günde 16 saat uyuyor. Metabolizmasının yavaş olması sayesinde tam bir yıl boyunca yemeden ya da su içmeden yaşayabiliyor. Milyonlarca yıl önce Güney Amerikalı kertenkeleler bir tomruğa tırmandı. Deniz dalgaları o tomruğu Pasifik Okyanusu'na taşıdı. Bu kertenkeleler yüzlerce kilometre gitti ve sonunda Galapagos adalarına ulaştı. Yeni yaşam koşullarına uyum sağlamak için evrim geçirmek zorunda kaldılar. Bilim insanlarına göre deniz iguanaları işte böyle ortaya çıktı. Bu eşsiz hayvanlar tehlikeli ejderlere benziyor. Oysa bitkilerle besleniyorlar ve tamamen zararsızlar. İguanalar yaşamlarının çoğunu suda geçiriyor. Bu hayvanlar vücutlarında biriken deniz tuzundan kurtulmak için tuzu resmen hapşırarak atıyorlar. Hapşı!
Lir kuşu sadece Güneydoğu Avustralya'da ve Tasmanya adasında yaşıyor. Bu kuş ilginç ismini kuyruğuna borçlu. Kuyruğu Antik Yunan'daki telli bir çalgı olan lire benziyor. Lir kuşları başka kuşları taklit etme becerileriyle tanınıyor. O kadarla da kalmıyor. Hayvan bağırışlarını, insan sesini, motorlu testere gürültüsünü, araba ve yangın alarmlarını, hatta kameranın deklanşör sesini bile taklit edebiliyor. 12.000 yıl kadar önce Palau adalarında bir tuz gölü ortaya çıktı. Bugün ona Jellyfish Lake yani Deniz Anası Gölü deniyor. 460 metreye 160 metre boyutlarındaki bu su kütlesi 5 milyon altın deniz anasının yuvasıdır. Bu benzersiz yaratıklar her sabah gölün batı kıyısına yüzüyor. Deniz anaları orada gün doğumunu bekliyor. Sonra gün boyunca güneşi takip ediyorlar. Bu deniz analarının dokularında yaşayan yosunlar onlara enerji veriyor. Bu su yosunları güneş ışığı olmadan yaşayamıyor.